Kapıyorsunuz. Her sosyal
Abi Uğur beş lira göndermiş.
Kölesiyiz biz sosyal medyanın.
Uğur bu da sana.
Karaman bak sen daha fena yapıyorsun, bak yapma. <laughs> Bak sen bir tık farklı yapıyorsun. <laughs> Sen sanki isteyerek yapıyorsun gibi geldi bana. Sakın yapma. Beni de burada huzursuz ediyorsun.
Tamam tamam.
Mama bu da sana.
<laughs>
Cahil. Matematik hocasıyla yakın ilişki içerisinde olan kimse.
Ya kardeşim bunu niye atıyorsunuz bu adamlara?
Abi etkileşim.
Lan bu bizim troll bar değil mi?
La bu link nasıl ulaştı ona?
<laughs>
Ek, ek- <laughs> ekran verir misin ekran?
Abi ekran.
<laughs>
Oğlum sizin Allah belanızı vermesin ya.
Bir de full ciddiyet çözüyor ya.
Kardeşim. Sinco kağıt kalem almış eline amına koyayım. Hesap kitap yapıyor çözüyor. Abiciğim. <laughs> Ya bizim burada troll linkimiz nasıl gerçek bir bilgi yarışması olarak başka kanallara gidiyor, orada çözülebiliyor ya. Bakalım buna ne dedi bilebilmiş bakalım. Globallik var mı?
Kimse.
<laughs> Şok oldu ya.
Koptum chatte.
Diyecek diyemiyor, yarıda kalmış.
Çağrı yazıyor chatte, adam anlam veremedi amına koyayım.
Hayır diyecek diyemiyor çünkü yani bu sitede ne alaka diyor.
Çağrı Ergün. Bunu alın. Bu şakayı alın. Bu şakayı her yere yayın. Güzel şakaydı. Bu keyifli bir şakaydı bu.
Şaka zannetmiş.
Şaka ya.
Lan şaka değil ki, gerçek cevap.
<laughs> Kendi yapmışsan ya.
Şaka sanıyor.
Doğru cevap. <laughs>
Doğru cevaptı. Ergin yok sadece.
Soyadını yazmasa doğruydu.
Hayır soru mantıklı gelmiş demek ki.
Şaka zannetmiş. Allah'tan cevap şıklarına Çağrı Ergün diye yazmamışlar. Çağrı yazmışlar onu. Hani şimdi Sinco da haklı, anladın mı? Çağrı hangi Çağrı amına koyayım? Bir ton Çağrı var şimdi. Soru çok <laughs> anladın mı? Nokta soru.
Doğru.
Ya bir ton çağrı var da matematik hocanın siken bir tane var.
Ya İbrahim bak güzel gelsene bir yukarı.
Özür dilerim. Bir
İbrahim selam.
selam abi.
Sana mail gönderdim. Onu forwardlayabildin mi?
Evet.
C C ekledim Mami'yi de bu arada.
Tamam. Hallet.
İbrahim'cim ee, sen ne olmuyor ya? <laughs>
Haklısın be abi.
Performansında böyle bir sürekli böyle cinsellik var performansında. Ağzında. Nasıl yapalım? Bu ay hiç hedeflerimize ulaşamadık. <laughs>
Doğru diyorsun be abi.
Anladın mı? Satış hedeflerini de gerçekleştiremedin. Nasıl olacak İbrahim? Hı? Nasıl yapalım?
Bana biraz müddet verirsen.
Heh, amına koydumun İbo'su. Bak bu konuşmaları dinlemek istemiyorsan bu ekipten ayrılmaman lazım. <laughs> Yoksa insan kaynaklarının önüne oturturlar böyle hareket çekerek sana derler ki satışlar bu ay niye gelmedi falan yaparlar dostum. Burada eliniz sikinizde yayın izliyorsunuz, takılıyoruz arka planda, yarın bir gün yayıncı olacaksın, o yüzden geri zekalı şakalar en azından. <laughs> Bu da bir hayat dersi gibi oldu ama. <laughs> Tamam, ben senden istemiyorum ki güvenlik kamerası saat, ne bileyim Turkcell hat saat istemiyorum, enerji özelleştirilmiş enerji firmasında çalışıp ne bileyim yani oraya orada elektrik saat, bunları istemiyorum ki ben senden. Senden istedim hoş sohbetin. <laughs>
Tamam efendim.
Tamam. Selamünaleyküm tekrardan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İbo'yla bir birebir yaptık. Bu haftanın başında bir birebirimiz vardı bizim. Onu yapamamıştık.
He, tamam, tamam.
<laughs> Falan böyle düşünsene, böyle takılıyormuş bize.
Geldik hemen.
Ekip olarak böyle takılsak ya. Bir tane sistem açayım ben, hepinize mail göndereyim amına koyayım. Akşam saat yedide Discord'da toplantı var diye.
<laughs> Ne güzel olur abi ya.
<laughs> Hasan garip garip sesler geliyor. Çok da eğlenme bak. Haberin... Bu ne abi? Bu, bu ne olmuş ya buraya? Reddet. Köpek gibi izlediler. Tövbe estağfurullah. <laughs> Sakin ol kral. Kral sakin ol. Hasan aa! Oğlum bak bu çok fena. Ne çıkıyor söylesene.
Bir şey çıkmıyor ya.
Ben de sana sorayım. Sen hetero musun? He?
Karizmatik fotoların çıkıyor ya.
Kesin karizmatik fotoğraflarım çıkıyordur ya. Ondan hiç şüphem yok.
Kaslı falan valla kaslı fotom var.
Google'a mı yazıyor Çağrı İfşa?
Google'a yaz, görsellere bas.
Evet. İlk sırada sen çıkıyorsun bak, hem de full kaslı foton çıkıyor.
İlk foto bir kaslı olmayabilir.
Sizin Allah belanızı vermesin ya. Siz oğlum. Ya kardeşim sütyen niye giydirdin ki buna o zaman? Onu anlayamadım. Hadi benim kafamı şopladın. Bırak böyle kalsın. Renk de at bari. Bir renk at ya. Bir renk at bari. Bir benzetmeyi dene lan amına koyayım. İyi niyetinden biz şey yapalım yani. Olmadı demeyelim. Diyelim ki bir niyetlenmiş diyelim ya. Bunu benzetmeye niyet etmiş diyelim en azından. Öküz.
Bir de ismini yazmış ya göğsüne, şeye, vücuduna.
Nakfe. Allah Allah. Allah Allah. Ben de sana sorayım. Sen hetero musun?
Ben de, yok, biseksüelim.
Ben kızlardan hoşlanıyorum.
Biseksüel misin?
Öyle mi Selam?
Selam, merhaba.
Selam.
Merhaba Sanem.
Kötü savun.
Dövmelerin çok güzelmiş. Benim de var.
Evet.
Gösterelim mi birbirimize?
Dövmen çok hoşuma gitti.
Ne oluyor şu an?
Heyecan yaptım biraz, yüzüm kızardı ya yine.
Tamam.
Yakışıyor.
Neyse, e, teşekkür ederim.
Abi ben mesela biseksüel olmak istesem olabilir miyim ya?
Lan biseksüel olmakta ne var oğlum?
Evet.
Biseksüel kitap okurken seks yapanlara biseksüel deniyor. Onlar zekadan hoşlandıkları için.
Evet. Evet.
<laughs> Hiç bilmiyormuş değil mi? Böyle anlatıyor. <laughs>
Ben mesela aseksüelim.
He, lazanya çok yiyorsa sen lezbiyen de olabilirsin mesela. Onların hepsinin kriteri var, anladın mı? <laughs> Bir de panseksüel var.
Ben ne olduğumu bilmiyorum abi ya.
He? Sen ne olduğunu bilmiyor musun?
Ben ne olduğumu bilmiyorum. Evet.
<laughs> Sen iyi bir insan olmaya çalış ya. Siktir et seksi meksi ya.
Panseksüel ne?
Panseksüel de onu araştır. O da sana ödev olsun. Bir dahaki yayın sorayım sana onu.
Tamam. Panseksüel olarak geliyorum değil mi bir de diğer yayın?
Direkt panseksüel olarak geleceksin. Pankek yiyenler. Koltuk sikenler diyenleri banlamıyoruz mu? Bu yaptırım yok mu hiçbir şekilde? Yağmur'un kasası hakkında ileri geri konuşuyor.
Bak işte.
Dur.
Şimdi Yağmur'un kasasında sıkıntılar vardı, tamam mı?
Oğlum size valla gerçekten bak bu kadar pişlik fazla oğlum ya. Yapmayın oğlum ya.
Geçmiş olsun Yağmur.
Ya herkese nasıl yapıyorsunuz kardeşlerim benim? Her yerde nasıl olabiliyorsunuz oğlum herkese ya? Ulan Sinco kendi halinde Valorant'ını oynuyor adam. Takılıyor, gülüyor, eğleniyor. Orada bile yani, anladın mı?
Bilgisayar kasasında.
<laughs>
Yağmur'un kasasında sıkıntılar vardı, tamam mı? Bilgisayar kasasında. <laughs> Ondan sonra doktora gittim.
<laughs> Bak saçmalamaya başladı.
Şey yapıyor, <laughs> tuvalete giremiyormuş. <laughs> Cırcır olmuş.
Bir şey söyleyeceğim. Gülen arkadaşlar esprinin komik olmayıp Nesrin'in gülmesine gülüyorlar değil mi?
Evet.
Şaka şaka. Yağmur'un bilgisayar kasası, ben de söyleyeyim.
Yağmur, senin kasanın son durumunu alabilir misin? <laughs> Nedir abi? Sen şu kasana bir...
L bir, L iki, L üç, L dört.
Arızalı mı? Ne ya abi senin durum?
Düzeldi. İtopya sağ olsun.
Öyle mi?
Halloldu. Evet.
Nasıl yani?
İtopya bilgisayar firması ama bizim İtopya'mız.
Ya. Tam bilgisayar kasasından bahsediyorum, götümden değil.
Sen Yağmur ne kadar art niyetli bir insan olmuşsun ya.
Vallahi
Biz de bilgisayar kasasından bahsediyorduk.
Harbiden ya. Ne vardı bilgisayarda yani?
Çamoğlu her gün izleyicilerine sövüyor.
Şimdi götünü
Amına.
Samimiyet artıyor ya gitgide.
Oğlum burada siz manyak mısınız ya? Hocam bunlar bir şey söyleyeyim mi? Siz kaynamaya başlamışsınız ya. Vallahi bir kaynamalar başlamış ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Bu da bana.
Ay.
Gugu sen ne yapıyorsun ya Gugu?
Ya yemek yiyordum sizi izlerken, çok canım çekti.
Gugu, hoş geldin.
Söyleyeyim dedim, söyleyeyim. Hoş buldum Karaman.
Bizi izlerken biz... Lan dur oğlum dur.
Selam olsun.
Neyi çok canı çekti? Aleykümselam.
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 Bunları söylemeye çok canım çekti.
Şinasi.
Dostum.
Bu da sana. Bu da sana. O mu canı çekti?
<laughs> Evet.
Ya bir kere de mantıklı bir şey canı çeksin ya. Bir kere de hani hayırlı bir şey canı çeksin ya. Allah Allah.
Can çekti.
Ya ne diyor ne diyor? Ya Gugu.
O zaman o zaman al bu da sana.
Teşekkür ederim. Mantıklı dedin.
Şuna.
E Nesrin.
He.
Oyundaki isim yerine T C'ni de yazsaydın.
Şinasi gel buraya.
on numara demişim.
Ne diyeceksin?
on numara laf etmişim.
Sen ilk üç hanesini mi yazdın?
Öyle bir şey.
<laughs> Sığmadı mı kalanı?
Yo benimki.
Oha!
seksen dört. Yo yo.
Oy! Kız Nesrin bu kadar abartı gülünce ben de korkmaya başladım Nesrin'den. O, ağzını son noktaya kadar açıp yaklaşıyor kobra yılanı gibi.
Helal kız sana.
Hiç beklemiyordum böyle bir şey ben de, evet. Şaşırdım ya.
Gold but gold.
Nesrin var ya, yakında alır götürür buraları gibi geliyor. sekiz sene sonra.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Haydi.
Size de iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.
Bu ne?
Ulan gitmedim daha.
Yırtıl dedim ama.
Ne yapayım, esniyorum galiba. Dur bakayım. İnşallah.
Ulan gitmedim daha.
Ha gitmedin mi? Lan oğlum söylesene. Esniyordum ya. <laughs> Bir ayının uyanışıydı ya.
Yok.
Siz yukarı çıksanız da ya. Benim yayın odam ya burası.
E sen niye gidiyormuş gibi yap?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ben de dedim Yağmur gitmeden ben dedim esneyeyim. Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Bu klipler, bu klip izleme günü mü yapalım bugün?
Hadi izleyelim ya, sardı.
Allah sarıyor da.
Nesin Elraen'e diss atıyor.
Al işte. Nesin.
Geçenki yayını açtım verdim tekrar. Arkadaşlar o da olsun bu da olsun. Bakın yayınımı yapıyorum. Şu an olanlarla yapacağız yani, anladın mı? Alp nerede bilgim yok. Bu oyunun adı neydi? Dixit. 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 Hocam sen niye bizim...
Bu ne ya?
Ya sen niye bir dakika bir dakika bu geri zekalı klipleri alıp Niye bizde bir makara falan çıkar?
ya.
Sen niye şişiriyorsun ya? Sunucuları niye şişiriyorsun ya? Her şeyden öte. Emrecan. Bir de spam atmışsın klibi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Çağrı elli K izlenene kadar milli olma hedefi. Bir tane mantıklı bir şey olmaz mı ya?
Biz otuz K'ya düşürdük.
Bu ne?
Film, film izliyorum.
Yo. Bale de çek avro. Bale de çek.
Ufka doğru açılmış.
Hocam bu ne rahatlık ya?
Film izliyorum ya.
Allah Allah.
Ee, ortalama elli K izlene kadar milli olacağız.
Hedef mi?
Evet.
Tamam, kabul.
Tamam. Hasan sen de kabul et.
Tamam, ben de kabul ediyorum.
Tamam.
Ama ortalamayı otuz K yapalım mı? elli çok ya, o kadar çok beklemeyelim o kadar.
otuz, otuz, otuz Çok çabuk olur ama. Tamam hadi otuz olsun.
otuz ona kadar çabalayalım en azından.
Tamam. Amerikan pastası izliyoruz burada, yanlış anlaşılmasın. Orada da mezun olana kadar milli olacaklardı.
<laughs> Yani ortalama otuz bin olana kadar milli mi olacaksınız siz?
Evet. Üçümüz.
Aynen.
Evet.
iki üç haftamız var.
kırk bine kadar da evlenemezsek birbirimizle evleniyoruz.
Niye kendi kendinize böyle şeyler yapmaya başladınız?
Onu söyleme işte,
Hayat daha heyecanlı oluyor böyle.
İbo seni ben alayım lan.
Tamam oğlum, sakin ol lan.
Tamam.
O nasıl bir klip ya?
Ne? Dur bakayım. Nesrin?
Gel gel burada.
Allah'ım. Ya.
Salak ya.
Ödül işte benimle beraber çok güzel oyun oynayıp birinci olmak. Abla kapıyı aç.
Zaman geçirmek değil mi?
Ya Berin ya. Anahtarını al demedim mi sana?
Hadi hadi iki saniye koş koş koş.
Hmm. Geliyorum ablişkom. Yazık.
<laughs> Ya bunlar ne oluyor? Ya dondum kaldım ya. Bu da sana diye öyle izliyorum şu anda ya. Ne oluyor? Kimin ne yayın yapıyor? Ne kim? Bu hitabetin karşısındaki kişi kim? Onu anlayamadım.
Ulaşamamış, görüyor musun? İşim o kadar bağlıyım ki bakmamışım telefona. Gitmiş şey yapıyor.
Bak kamerayı kapatıp kalkıyor.
Çete yazıyor. Anahtar al.
İyi yayını kapatmıyor Nesin.
<laughs> Aynen. Orada hemen iki dakika yayını ve bilgisayarı kapatıp kapıyı açıp geri tekrar bilgisayarı açsak. <clears throat> Aslında en garanti o.
Biz anlaşıyoruz.
Cahiller öğrenin.
Allah diyor, Allah diyor bu, Allah diyor.
Tribüşon, tribüşon.
Lan!
Lan
Kameramı kapattım.
Ne ya? Nasıl yaptı bunu ya?
Bir şey söyleyeceğim. Allah belamı versin. Kamerayı şöyle yapamam yani. Bu kadar kısa. Google yapabilir misin?
Yok vallahi bilmiyorum ben böyle bir özelliği.
Bak ben de bilmiyorum bak. Ya kesin vardır. Kesin vardır bir yerdedir o. Ama böyle direkt mouse'a dokunup iki saniye içinde şunu yapamam yani. <laughs> Ya bu nasıl nasıl yapmış ya? Bunu neresinde tutmuş kameranın acaba? Onu anlayamadım.
Abi ben bunu nasıl yaptım bir dakika.
İlaç.
İlaç.
Abi bu nasıl oldu bir dakika.
Ee, neydi bu ya?
Lan geri düzelmiyor.
Oğlum bu nasıl bir R P? Yayından önce bakıyor özellikleri var diye.
Harbiden bu, Bu artık ben, bunu artık ya bu R P öyle mi?
yapayım
Aa Gugu öyle miymiş gerçekten Nesrin?
Valla valla ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bak bir özellik öğren diyor ki lan şunu yapsam herhalde anlamazlar bunu benim bilerek yaptığımı. Bunu tasarlıyor yayının ortasında tak diye yapıyor.
Oha.
Vay yılana bak sen.
Şaşırıyor.
R P miymiş yani bunlar hepsi?
R P. İstanbul'a gittik konuştuk ya orada söyledi bana kimse söyleme dedi de söylemeyin ha burada değil Nesrin.
Aramızda aramızda.
Herkes de yiyor diyor saf saf.
Bir dakika o ne? Nesrin yerinde çağırın anasına. Evet.
Olurmuş.
Oğlum sen var ya benim bak var ya kafanı sikerim ha. Bak bana küfür bana küfür ettirmen için mi yapıyorum bunu? Kafasız gerizekalı. Ben küfür edeyim diye mi yapıyorum?
Abi çocuk beş aydır bu anı bekliyor, izleyelim.
Aptal gerizekalı ya. Bir kaç tanesini bak bak bak. Derine git bak kaç tanesinin ben izletmiş bana gerizekalı salak.
Burayı da alsanıza, burayı da alın.
Al abi al bak abone hedefimizi görüyoruz bu sayede. on iki binmişiz o zaman.
Oğlum sen var ya bak. Senin, sen harbiden bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bak var ya malsın malsın sen mal.
Her şey o videodan başladı.
yani, <laughs> Denebilecek her şeyi de söylemişim. Malsın demişim. Yani anladın mı?
Ha, gülüyoruz diye devam Bitsin.
bu artık mallık yani bu.
Evet abi gülmezsek bitecek bu olay.
bak, Bak bir, iki, üç, dört bu da beşinciyi bana izletiyor. Hala da atar mı sen ya? Düzgün bir şey attı zannettim ya. Salak gerizekalı ya. Karaman Bey bir sorunuz var mı? Oğlum sesin cızırtılı geliyor amına koyayım. Sesin cızırtılı geliyor amına koyayım, o ne?
Tekrarlıyorum.
Evet.
Hasan.
<laughs> Salak unutmuş amına koyayım.
Kardeşim geçmiş olsun öncelikle.
Karaman şey yapsana az.
Tövbe estağfurullah.
Hadi Reddit.
İlerledim.
Tutun onu bak, tutun onu, geliyorum.
Allah'ım gidiyor.
İlerledim.
Tut.
Erkekler.
Kulaklığını kapayıp git Nesin.
Eşit mi?
Erkekler.
Kulaklığını kapayıp git Nesin.
Eşit mi ki kızlar erkekler? Değil ki.
Ne diyorsun oğlum sen Mami?
Ne, ne alaka ya?
Kızlar erkekler eşit mi ki? Değil ki demişsin.
Takım olarak ben demişimdir abi.
Niye fiziksel olarak da öyle?
Baksana bire üç.
Erkekler.
Kulaklığını kapayıp git Nesin.
Eşit mi ki kızlar erkekler? Değil ki.
Erkekler.
Kulaklığını
Şey yani.
Ayak kölesiyim.
<laughs>
Yani Ercan söyle söyleyeyim mi söylemeyeyim mi arasında bana sorsun. Söyleme. Dayanamamış söylemiş.
Adamın niki ne okudum.
Aa, itiraf geldi Ercan'dan.
Yok yok.
Eyvah.
Yok yok adamın nickini sonuna ekledim ben adamın nickini okudum.
Bu nasıl bir amatörlük harbi? Harbi.
Bak arkada sürekli bir lol, lol sesi var. Farkında mısınız? Bak o buğultular falan hep lol sesi Bak bunlar.
evet.
Bak.
Yok adamın nickini sonuna ekledim ben adamın nickini okudum.
Bu nasıl bir
Bak bir lol. <laughs> Bunu sadece lolcular bilir mesela. O arkada bir lol, Discord'da lol sesi var yani.
Çok iyi tespit.
Harbiden.
<laughs> Bak ekranı kapat, arkada lol oynanıyor sesi var yani.
Amatörlük harbi. Harbi çok amatörlük bu ama ya.
Raul Jimenez.
Çok büyük malzeme verdin.
Bir uğultu var amına koyayım yani arkada.
e, Gitmişken diyeyim bari ayak için öldürürüm.
O yok artık.
Tövbe estağfurullah. Kenzi on yedinci ayın tier üçte koymuş. Çok teşekkür ederim. Nesrin'den yılın şakası. Bunu da izleyeceğim. Ondan sonra bir Reddit'e bakarız. Sonra videolara falan bakarız. Çağrı pipisinin küçük olduğunu açıklıyor.
İzleyelim abi.
Buse, Elif, Eda. Salak gerizekalı. Bunları yazınca.
Yazmış o kadar ya.
yedi ila sekiz yıldır Kemal'le başladım, sonra seni tanıdım, seni izlemeye
Zekalı ya. Hayır, Ben neye üzülüyorum biliyor musun?
okuduğun isimleri
Olamadım,
Beni salak yerine koyup bunları yazıp bana tıklatmaya tıklayacak zannediyor ya beni. Doğru biliyor yani bu arada. Mami kapıyı açsana ya. Sipariş geldi de. Murat Ali Kantaş yüz T L göndermiş. yedi sekiz yıldır Twitch izliyorum. Kemal'le başladım. Sonra seni tanıdım. Seni izlemeye başladım. Bunca zamandır destekçi olamadım. Bundan rahatsızlık duymaya başladım demiş. Murat Ali Kantaş. Brom. Çok teşekkür ederim.
Oğlum akrabam mı lan o benim?
Kesene bereket. Çok teşekkür ederim Muratçım. Ne demek? Hiç rahatsızlık duyma. Ee, abone olan olmayan, izleyen, takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Benden yana hiçbir sıkıntı yok. Hakkımı helal olsun. Sizler de hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Ben yayın kapanışı istemeden yayın kapanışı yaptım.
Helal olsun.
Allah kahretsin. <laughs> Bugünkü yayın da bu kadarmış meğersem. kırk sekiz dakikaymış bu yayının kısmeti yani kaderi olaraktan. <laughs> Hani abi nerede Nesin'den yılın şakası ha?
Ben hala Ali'nin babasının beş çocuğu olduğundayım. Tamam, çocukların ismi sırasıyla Nurbanu, Nurbanan, Nurbane, Nur... <laughs> Nurbano olduğuna göre beşinci çocuğun ismi Nuri Ben'dir.
<laughs> Güldürdü, salak bir güldürme yaptı yani.
Şaka yaptım. Ben hala Ali'nin
Şaka yapmış, şaka, tamam. Şunu görüyorsunuz mu siz de?
Bunu ben geçen de gördüm. Bir cevap ver ya abi, çok merak ediyorum ama bu.
Vereyim, doğru söylüyorsun. kırk sekiz dakika. Her santime bir dakika banladım amına koyayım. <laughs> O da kırk sekiz dakika yaptı kardeşim, kusura bakma. <laughs> Hani hassas bir terazi gibi düşün yani orayı, anladın mı? <laughs> Dur ben hemen geliyorum.